Zonguldak Kızılay Adıyaman depodan sana geliyorum. Hep beraber itelim mi? Hem itelim, buradan çıkarız, sıkıntı değil. Değerli arkadaşımız İstanbul'da masasını bırakmış gelmiş. Gerçeği sahada görmek istemiş.
Biraz hızlanalım abi. Biraz hızlanalım.
Vadiye düşme tehlikemiz var. Aklımızdaki tek şey yardım götürdüğümüz insanlar.
Allah razı olsun. Buralara kadar yoruldunuz.
Eyvallah.
Bir kez daha devletimle, milletimle gurur duyuyorum.
En azından bu akşam ihtiyaçlarını gidererek uyumuş olacaklar inşallah.
Zonguldak Kızılay Adıyaman depodan sana geliyorum.
Oo, geçtiğimiz yere bak abi. Araba boyunda. Adıyaman'ın dağ köylerine doğru şimdi Can Bey'le beraber devam ediyoruz, kendisi Kızılay gönüllüsü. Sürekli tırmanıyoruz ve yol gerçekten artık tehlikeli bir hal almaya başladı. Her tarafta hem kar var hem çamur var. dokuz kilometre yolumuz kaldı ama navigasyon şu an yirmi beş dakika gösteriyor dokuz kilometreyi.
Yolumuz yok denecek kadar kötü. Bölgede kar ve buz var. Yer yer göçükler meydana gelmiş.
Evet.
Jiplerle ulaşım sağlayabiliyoruz. Jiplerimizi doldurduk. Ee, bölgeye hareket ettik.
Şuraya dikkat abi.
Devletimiz bir buçuk günde yardım ulaştırmış ama ihtiyaçları olduğunu söylediler. Evet, karın kalınlığı burada yaklaşık
Bir metreyi aşkın.
bir metreyi çok aşmış.
O abi dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Göçükler var. Evet.
Dikkat et abi.
Buradan aşağısı, evet.
Dikkat et.
Arabaya yani kontrolü kaybettiğin anda minimum beş yüz altı yüz metre, bir kilometre gibi bir vadiye düşme tehlikemiz var. E, aklımızdaki tek şey yardım götürdüğümüz insanlar. Umarım çok yardıma ihtiyaçları yoktur. Gerekirse olursa birkaç sefer daha bu arabayla yapabiliriz.
Arabanızı dört H'a alın. Arazi vites. Tam zorlu arazideyiz. Şurayı biraz hızlanarak çıkarsak. Biraz hızlanalım abi. Biraz hızlanalım.
Yaklaşık arabamızda da yedi yüz elli kilo bir yük var.
Evet.
O da iddialı bir yük bu araba için.
Ah. Evet. Bekle istersen abi, onların geçtiğinden emin olalım.
En zorlu koşullarda gidecek şekilde en ağır vitesleri aldık. Almak zorundayız. Dışarıda derece eksinin çok altında donmuş yol. Böyle bir yolun açık olabilmesi çok ilginç. Devletimiz o kadar büyük ki e, kilometrelerce bir metre, bir buçuk metre karı aşmış. Bir şekilde buraya ulaşmış. E, bir kez daha devletimle, milletimle gurur duyuyorum. İnanın duygu yüklüyüm. İnanın milletimle, bayrağımla tek bilek, tek yumruk olmamızda gurur duyuyorum. Değerli arkadaşımız İstanbul'da masasını bırakmış, gelmiş. Gerçeği sahada görmek istemiş. Şu anda canını tehlikeye atarak e, yayın yapmaya çalışıyor.
Aman abi dikkat. Şuraya, şuraya dikkat.
Doğru haber. Ufak bir deremiz var, evet.
Dikkat abi, burada akarsu var.
Akarsumuz var burada.
Ve çıkmamız gereken bir çamurlu bayır var.
İleriden dönmemiz gerekiyordu.
Yol
Fakat yol yok orada. Dönebileceğimiz bir yol yok. Şimdi telefon çeken bir yere kadar gidip muhtarla yeniden konuşacağız. Şu yola bağlanmamız gerekiyor ama orada yol yok.
Şuradan karşıya geçeceğiz değil mi?
Aman abi, aman aman aman. Aman. Tamam.
Allah'tan e, yola çıkarken yakıtımızı fullledik.
Diğer araçlarda da var mı?
Yakıtlar şu anda full. Aklımıza geldi böyle bir şeyle karşılaşabiliriz diye ihtimalleri değerlendirdik. E, hazırlıklıyız ama umduğumuzdan daha kötü doğa şartları karşımıza çıktı. Telefon çektiği yerlerde G P S'i bize atılan noktayı e, bulmaya çalışıyoruz. Bulmadan da dönmeyeceğiz, buna eminiz yani. Gerekirse yürüme gideceğiz, gerekirse çuvalları sırtımıza alacağız.
Hadi bakalım.
Biz o köye ulaşacağız.
Araba oturdu galiba. Böyle gel. Gömme arabayı. Gömme gömme. Düzle direksiyonu. Düzle düzle.
Hep beraber itelim mi? Hem itelim, buradan çıkarız, sıkıntı değil. Hadi.
Şimdi araba saplandığı için yükü indiriyoruz. Yüksüz deneyeceğiz. İki arabayı geride bıraktık. Ee, bulabilirsek bir halat bulup geri döneceğiz. Diğer arabaya çekeceğiz inşallah. Sağlam bir halat bulmamız gerekiyor. Kopmayacak. Sağlam bir halat olsa kürek. Asıl. Tamam dur diyor. Muhtarımız bu minibüsle geldi. Meğer biz yanlış yola girmişiz. Yani tahmin ettiğimiz gibi navigasyon bizi yanlış yollara sokmuş ve boşuna boşuna aslında saplandık. Daha fazla vakit kazanmak ve hızlı hareket etmek adına burada yükleri minibüse sevk edip buradan artık Kahta merkeze, oradan da Adıyaman merkeze doğru yol alacağız. Hava zaten kararıyor. Sana yardımları verdik.
Evet abi.
Aldın, kabul ettin mi?
Allah razı olsun. Buralara kadar yoruldunuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Var mı buradan Türkiye'ye bir mesaj?
Devletimize teşekkür ediyoruz. Kızılay'ımıza teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Eyvallah. Eyvallah. Siz de iyi ki varsınız. Allah beterinden saklasın.
Allah razı olsun abi.
Buradaki hikayede bu kadar. Artık bizim görevimiz son buldu. Tabii ki de oradaki masumların, çoluğun, çocuğun gülüşünü görmek isterdim ama en azından bu akşam ihtiyaçlarını gidererek uyumuş olacaklar inşallah. Biz de yolumuza artık devam ediyoruz.